Buldun mu hangi deliğe girmiş Karen'le kocası olacak? Pasaport diyorsun. Yarın hem de. Hayır, seninle işim yeni başlıyor. Yarın bana lazımsın.
Uyudun uyandın hala sakinleşemedin. Sana inanamıyorum Vildan.
Uyudun mu diye sormuyorsun da... Ozan kalktı mı?
Ozan Bey'le Zeynep Hanım.
Efsane Ozan'ı soruyorum. Sağır mısın?
Erkek tarafı gergin. Bakalım kız tarafı buzları eritebilecek mi?
Emir çok rica ediyorum yangına körükle gitme lütfen.
Ben ortamı yumuşatmaya çalışıyorum. Hayatın sürprizlerine gülebilmemiz lazım.
Sen kimin tarafındasın hiç anlayamıyorum Emir.
Erkek tarafı.
Günaydın.
Günaydın.
Ee, kendi şeylerim yanımda yok da daha. Ben de Ozan'ınkilerden giydim. Pardon. Ya bana bir terlik falan verir misin? Kaldım böyle.
Ee, biz geçelim mi?
Hadi çocuklar gelin sofraya.
Günaydın.
Orası Nihan'ın yeri.
Pardon. Dün gece Nihan abla gelmeyince...
Ama bu gelmeyecek demek olmuyor. Bu evde herkesin bir yeri vardır. Sen de yerini bil diyor Vildan Hanım.
Zeynep'in yeri şu anda benim yanım.
Çok sağ ol tatlım ya. Şş, terlikleri odaya koy tamam mı? Ay çok acıkmışım vallahi.
Kahvaltıya geç geldiğiniz içindir.
Ay evet. Bu evde yemekler biraz saatliymiş, bilmiyordum, kusura bakmayın.
Karıcığım, burada her şey saatlidir. Yakında alışırsın.
Ay yok vallahi. Hiç sanmıyorum yani.
Yani <clears throat> ben öyle dakik değilimdir de o yüzden söyledim.
Alışmana gerek yok. Yarın yeni bir gün.
Erkek tarafı bir, kız tarafı sır.
Günaydın.
Hı, sahibinin sesi. Sandalyenin diyorum, sahibi geldi.
Nihan abla ben senin yerine oturmuşum, kusura bakma.
Gerek yok, gerek yok. Ben kalkıyorum zaten, çalışma odama geçeceğim. Karıcığım sen gel benimle. Pardon. Kadın dünyası Kozcuoğlu'nu şaşırtma peşinde.
Günaydın efendim.
Damadın eniştesinden fotoğraflar gönderildi mi?
E sabah ilk iş demiştiniz, fotoğraflar yola çıktı. E tabii isimsiz olarak.
En büyük düğün hediyesi. Bırak gizli kalsın. Övünmeyi sevmem.
Aslı Hanım, Kemal Bey bir zarf var. Siz alabilir misiniz?
Hemen geliyorum.
Aslı Hanım'a teslim edebilirsiniz. Kendisi geliyor şimdi.
Kemal Bey'in kendilerini teslim etmem lazım. O şekilde gönderildi.
Aslı Hanım, Kemal Bey bir zarf var. Size teslim edebileceklerini söyledim ama kendisini bir türlü ikna edemiyorum.
Bizzat Kemal Bey'e teslim etmem söylendi efendim.
Tabii ki öyledir. Ama bir telefon numarası vardır herhalde. Yani bir arasanız, benim ismimi söyleseniz belki kabul ederler.
Peki.
Alo. Asu Cihan. E, tabii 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 teslim edebilirsin. E, yalnız Kemal Bey özel olduğunu muhakkak bildir. Ondan başkası açmayacak.
Peki efendim. Yalnız bu zarfı Kemal Bey'den başka kimse açamaz.
Elbette.
Şuraya bir göz atar mısınız?
Kardeşin iyi mi?
Zeynep hepimizi dağıttı. Şu evlilik olayı malum.
Hepimiz şaşkınız.
Tamam. Hepsine yardımcı olacağız içeride zaten. Hazırsan girelim mi?
Toplantıya kadar her şeyi anlatmadıysan girelim.
Evdeki saçmalıklardan neden en son benim haberim oluyor?
Çünkü evdeki bir saçmalık. Ozan'ın işleri üstünde durmaya değmez.
Önder, buradan başlayabilirsin hesap sormaya.
Ne kadar zarifsiniz. Başımıza gelen felaketten haberiniz yokmuş gibi yapacaksınız.
O felaket bizim de başımıza geldi. Zeynep benim kardeşim sayılır.
İşe bakın, akraba olduk sonunda.
Sizinle ilişkimizi profesyonellik çerçevesinde tutmayı tercih ederdik.
Ama tutamadık değil mi?
Size sormak lazım.
Sizde bugün başka bir gerginlik var. Tatsız bir haber mi aldınız?
Haberle alakası yok. Sizinle her zamanki gerginliğimiz.
Sevgili muhtarımız, sevgili halkımız,
Beyler, başlıyoruz.
Başlayalım. Her şey halkımız için.
Projemiz Endekli Kaya mevkiinde yörenin kalkınmasına büyük katkı sağlayacak yatırım niteliğindedir. Projemiz için sizlerin de yardımına ihtiyacımız var. İşsizlerinize iş olanağı demek.
Havamızdan suyumuzdan bahset beyim. Neler görüyoruz? Acaba o topraklarda bir daha bir şey yetişecek mi?
Arazinize, hayvanlarınıza ve sizlere zararı olacak hiçbir çalışma içinde olmayacağız. Gerekli tetkikler yapıldı ve halen de sürüyor. Merak etmeyin, korkulacak bir şey yok. Burada kimse zarar görmeyecek, yöreniz de zarar görmeyecek.
Sabah ilk iş yola çıktı dedim fotoğraflar. Nasıl oluyor da bu adamın kılı kıpırdamıyor şu an? Ne demek Asu alacağım?
O fotoğrafları ben aldım demek.
Kapa. Hangi fotoğraflar?
Hiç boşa çaba sarf etme. O fotoğraflar. Kemal'in canını yakmana izin vermem demiştim. Bu kelimelerle demediysem de şimdi diyorum Emir Kozcuoğlu. Kemal'in kılına zarar vermeyeceksin. Ben varken asla. Efendim? Tamam, geliyorum. Kemal, şirketten aradılar. Benim toplantım vardı. Ama burası uzayacak galiba. Ben gitsem olur mu?
Tamam, sen çık, ben buradayım.
İnşaat için öngördüğümüz süre iki sene. Daha önce dediğimiz gibi köyde bir okul yaptırmayı da planlıyoruz.
Bütün kardeşleriniz kanatlarımın altında toplandı Kemal Bey.
Buranın huzuru kaçmayacak. Aksine azami bir dikkatle çalışmalarımızı sürdüreceğiz.
Biri en sadık adamım, öbürü de gelinim oldu.
Herhangi bir rahatsızlıkta termik santrali yaptıran Kozcuoğlu Holding'le santralin teknik olarak inşasından sorumlu N Y Z Holding direkt muhatap olacaklar.
Mühendis Bey, bizim zararlarımızı kim karşılayacak?
Muhtarımız ve köyden seçtiğiniz temsilciler istedikleri zaman çalışmalarımızı gelip yakından takip
Efendim fotoğrafların kopyaları hazır. İstediğinizde gönderebiliriz.
Şimdi değil.
edebilecekler.
Şimdi bunun keyfini çıkarma zamanı.
Bir nevi bizi denetleyebilecekler. Herhangi bir rahatsızlıkta termik santrali yaptıran
Anlayamadım efendim.
Kemal'e baksana Tufan.
Kozcuoğlu Holding'le santralin teknik aşaması inşasından sorumlu olan N Y Z Holding direkt muhatap olacaklar.
Yenik savaşçı kardeşi de benim halimde şu an. Sakla yani. Biraz daha sakla. Bir de kendine atasözleri sözlüğü al bir tane.
Başka bir sorunuz var mı?
Söyle.
Emir Bey, aradığınız kişilerin aracıyla buluşma yeri tespit edilmiş.
Nerede?
Sonra bir sorun yaşamayacağız değil mi abi? Haklarımız kaybolmayacak değil mi?
Evet, kaybolmayacak. Hiç merak etme.
Kardeşinin şu haline inanamıyorum.
Efendim Emir Bey?
Kemal'i diyorum. İlk defa süngüsünü bu kadar düşük görüyorum. Bak sen şu bizim gelin kıza.
Hepimizin ayarı bozuldu. Kemal'in de bunda hatası var tabii.
Senin yok mu? Belli ki bir hatanı yüzüne vurmuş.
Emir Bey uymadı Zeynep'in bize yaptığı. Ama gönül bu yani. O kayınçonu sevmiş, o da onu sevmiş. Ne diyeyim? Ama benim gözümde Zeynep'in bir yanlışı var. Haber verecekti. Yoksa gelinirdi, istenirdi. Usulüne, adabına göre. Ne bileyim olurdu bir şeyler işte.
Öyle mi diyorsun?
Neyi Emir Bey?
Yok bir şey Tarık. Boş ver. Banu Hanım. Tarık Bey'e yolda giderken çalışacak insanların güvenlik ve ulaşım bilgilerini geçin.
Peki Emir Bey. Benimle gelin Tarık Bey.
Tarık, Banu Hanım'ı duydun mu?
Tarlalar bende.
Teşekkür ederiz.
Arkadaşlar bakın, aklınıza takılan bir şey olursa hiç çekinmeden bana söyleyebilirsiniz. Pelin Hanım zaten size iletişim bilgilerini verecek. Değil mi Pelin Hanım?
Evet.
Dediğim gibi eğer bir sıkıntınız olursa bundan sonra sadece benim yanıma geliyorsunuz, tamam mı?
Sağ ol, teşekkür ederim.
Zaten tekrar görüşeceğiz.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Tufan. Kemal Bey'e bir söyle baksın bana.
Sağır değiliz.
Etrafa talimatlar verip emirler yağdıracaksın diye yine şekilden şekle giriyorsun. Seninkisi yaşanacak hayat değil. Yana yakıla yine benimle konuşmak istedin. Söyle bakalım.
Çok üzgünüm.
Uzatmayalım.
Aramızdaki mesafe beni çok üzüyor.
Daha çok ağlayacaksın.
Ne yapacağımı şaşırıyorum bu düşmanlığınız karşısında.
Mesafeleri yara yara benim burnumun dibine kadar geliyorsun. Ama kaypakça kıvırmayı çok iyi biliyorsun. Düşün bakalım. Bir düşün. Ali Cengiz oyunlarını iyi bilirsin sen.
Çırağan mı? Yoksa Sultan Yalısı mı? Düğün için diyorum. Yoksa Yeniköy'de bir düğün salonu mu tercih edersiniz aile olarak? Mahalle eşrafı falan.
Çok boş konuşuyorsun.
Boş mu? E gençlere bir düğün yapacağız herhalde. Sen de orada çifte telli oynarsın artık. Kardeşin iyi yere kapak attı. Hop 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 hop. Gelinin abisinden bir öfke nöbeti daha.
Sana sevdiklerimi bana karşı kullanma dedim. Adam ol dedim. Ama sen hala boş boş ahkam kesiyorsun. En güçlü benim, en büyük benim diye dolaşıp duruyorsun ortalarda. Şu diline doladığına bak. Zeynep, Tarık.
Haksız mıyım? İyi malzeme vermediler mi?
Verdiler. Ama ben vermedim. Bütün istediğim bu değil mi? Zavallı. Fırsatçının tekisin.
Yazık bana.
Olacak. O da olacak. Sonunda sana yazık olacak.
Ne dedim ki ben şimdi? Niye böyle öfkelendin? Bak laf nerelere geldi. Düğün dedim. İyi yere kapak atmış dedim. Kardeşin senin zamanında yapamadığını yaptı.
Eskileri açmak istemezsin diye düşünüyorum. Üzülüyorum dedin ya. Sonra daha fazla üzülme.
Ben sonuçlara bakarım.
Ben de. Ama daha sonuçları görmedik.
Tufan! Bu taşra prensinin bugün bana bir gol atmadığından emin miyiz?
Yo, hayır efendim. Her şey yolunda.
Ben o kadar emin değilim. Emin olmamı sağla. Bu aralar gözün üstünde olsun.
Söyle.
Akşam alıyor seninkiler pasaportları. Sonra da yapıştır ecnebi diyarı.
Nerede, ne zaman?
İnin. Burası neresi?
İnin lan.
Nereye getirdiniz bizi? Burası karakol değil.
Hizaya geç.
Sürpriz!
Bunları ne yapacağız?
Yok edeceksiniz tabii ki. Ne yapacaksınız?